Kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Oktay Akçıl, emekli öğretmenim. Partimizin şu anda genel başkanlığını yürütüyorum. 14 Kasım 2023 tarihinde partimiz kuruldu. Bu süreçte birçok il ve ilçelerimizde teşkilatlarımızı oluşturduk. Kongrelerimizi yapmaya başladık. Kasım ayının sonunda birinci kurultayımızı yapacağız. Partimizin güçlenmesi açısından. Ve şu anda çok iyi bir şekilde rotamızda devam ediyoruz. Bunun ötesinde sizin de sorularınız varsa buyurun.
Parti hangi amaçla kuruldu?
Partimiz öncelikle 14 Kasım 2023 tarihinden öncesini alırsak eğer bir emekliler platformu adı altında bir sosyal medya teşkilatlanması yaptık. Ve buradaki süreç içerisinde emeklilerin sorunlarını, meselelerini tartışırken tabii ki ülke sorunları da gündeme geldi. Ama bizim mecliste sesimizi duyuran, mecliste haklarımızı arayabilen bir partinin olmadığını, bir siyasi yapının olmadığını düşünerek siyasallaşmaya ve partileşmeye yöneldik. Kurucular Kurulumuzla gerekli toplantılar yaparak 14 Kasım 2023 tarihinde partimiz siyasi hayatına merhaba dedi. O günden itibaren çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda 38 ilde il teşkilatlarımız, 48 ile de il mazbatalarımız, kurucu mazbatalarımız gönderildi. İlçe teşkilatlarımızın kurulmasına devam ediyoruz ve kongrelerimize devam ediyoruz. Bu arada Kuşadası, Söke ve Efeler ilçelerinde, Köşk ilçelerinde partimizin kurultaylarını yaptık. Osman Gazi, Bursa Osman Gazi'de kurultay hazırlığı içerisindeyiz. Nilüfer, Mustafa Kemal Paşa, Yıldırım ve Mudanya ilçelerinde de kongre hazırlıklarımız devam ediyor. Bizim birinci kongremizi de, olağanüstü kongre, olağan kongremizi de Kasım ayı içerisinde kuruluşumuza denk getirip yapmaya çalışıyoruz. Yıllar içerisinde gasp edilen her yıl ekmeğimizin bir dilimini çaldılar, götürdüler. 2002'de asgari ücretin iki misli olan maaşımız gelinen noktada asgari ücretin yarısına düştü. 12.500 lirayla bir ailenin geçinebilmesini nasıl düşünüyoruz? Gerçekten acı verici bir durum. Kiranın 15 bin lira olduğu bir yerde, en basit bir kiranın 15 bin lira olduğu bir ülkede emekli maaşı 12.500 lira. Buyurun, nasıl geçineceğiz? İşte biz bütün bu haklarımızı aramak ve Türkiye'nin sorunlarını da çok iyi bilen insanlarız. Emeklileriz, birikimlerimiz var. Geçmişten gelen sektörlerde, ben eğitimde, diğer arkadaşlarımızın diğer sektörlerde en az bir 25 yıllık bir çalışması var. Ve bir birikimleri var. Bu birikimlerimizi siyasete, meclise taşımak ve ülkemizin sorunlarına değinerek çözüm odaklı, maddi temellerini de ortaya koyarak çözümlemek konusunda amaçlarımız var. Bu amaçla bu partimizi kurduk ve yolumuza hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Yayınımıza hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş buldum. Ben Nilüfer İlçe Başkanı Melek Bildişli. Buraya da bulunmamızın sebebi partimizin adına düzenlenen kahvaltı için buradayız. Partimiz için, gelecek için aklıma gelmiyor.
Kaygılarınız ne?
Efendim?
Gelecekten kaygılarınız ne?
Gelecekte kaygılar şu an kesin.
Yayınımıza hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin 101. yılı adına düzenlediğimiz Emekliler Partisi etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Biz emeklilerin adı olmak adına buradayız ve bunun için bu partiyi kurduk. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Hedefiniz ne?
Hedefimiz inşallah, inşallah mecliste olmak. Bütün istediğimiz bu. Emeklilerimizin sesini...
Üye sayınız kaç? Şu andaki üye sayınız var, belirli mi?
Efendim? Oldukça çok. Oldukça çok.
Hayırlı olsun diyeyim ben.
Teşekkür ederim.
Ekim, yani bugün cumartesi günü Türkiye Emekliler Partisi İl Başkanlığı olarak Cumhuriyetimiz konseptli bir kahvaltı düzenledik. Ve gerek partililer, gerek halkımızdan, gerek eski siyasi partilerden, siyasetçilerden büyük ilgi gördük. Kendilerine teşrif ettikleri için teşekkür ediyoruz. Türkiye Emekliler Partisi bir yıl önce kurulmuş bir parti olmasına rağmen 41 il ve birçok ilçede teşkilatlandı. Hızla gelişiyor. Çünkü gelecekte endişelerimiz var. Emeklilerin büyük endişe taşıdığı bu dönemde ihtiyaçtan doğmuş bir partidir Türkiye Emekliler Partisi. Tüm emeklileri aynı çatı altında toplamak amacıyla çalışmalarımız devam ediyor. Yapılacak ilk genel seçimlerde gerekli koşulları hazırlayarak yeterli ilde ve ilçede kurultaylarımızı yaparak bu genel seçime katılmak Hedefimizde İnşallah iktidar olamayız ama güzel bir muhalefette yerimizi alacağımıza eminim. Geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.